Çat yolu burası. Manzara çok güzel. Şimdi Karakale köyünün oradaki baraj gölüne geldim. İleride bir angut var, çekemiyorum. Ya da normal ördek mi? Merhabalar. Şimdi Cin Dağı'nın yanına geldim. Şu ileri taraflar kamera yaylası tarafları. Biraz daha dönersem Cin Dağı. Tabii ki Hanak'tan görünüşü şeklinde değil, diğer taraftan. Altında Karakale köyü. Buradan baktığımız zaman Cin Dağı'nın zirvesi arkada. Ya bulutlardan gözükmüyor. Şu ilk önümüzde olan yer aslında Cin Dağı'nın yanındaki daha alçak tepe. Biraz daha dönersem Aydere köyleri. Yukarı ve aşağı Aydere. Ve ileride Bulgar Dağı.
Şimdi Cin Dağı'nın eteklerine geldim. İleride Aydere köyleri, aşağı yukarı Aydere. Şu daha ilerisinde köy, bilmiyorum adı nedir. Kel Dağı uzakta. Arkada bir tane en yüksek yeri var, zirvesi var. Normalde Hanak'tan görünmez, buradan görünüyor. Hemen Cin Dağı burada. Bulutlar Cin Dağı'na değerek, sürtünerek gidiyorlar. Arkadaşlar, Bu şekilde bir gezi daha bitti. Yani e, Cin Dağı'na kadar, e, en azından eteklerine kadar gelmiş olduk. Köyleri görmüş olduk. Genelde hızlandırılmış çekimde e, çekmek durumunda kaldım. E, zaten o kadar yolu izleyip ne yapacaksınız? E, Cin Dağı'na gelebilmek için bu yaklaşık bir otuz kilometre bir mesafe. Bundan dolayı e, hızlı bir şekilde gelmek gerekiyordu. Çok oyalanamadım. Çok etrafı detaylı şekilde çekemedim. E, ama e, yine de köyü olan köyünü görmüştür. Hani etrafı görmek isteyen, merak edenler merakını gidermiştir. Bu şekilde güzel bir gezi olduğunu düşünüyorum. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum.